soracaksın? İlci de dışarılarda yatıyor. Sokakta kalıyor, yatıyor. Arkadaşlarında kalıyor. Neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. <laughs> dedeye başkanım. Evet, bir daha. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <laughs> sokaklarda yatıyor. Ulan hep beni buluyor. Böyle Dede, dedeciğim. Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. sen niye? Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor lan Dur bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkalım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum hmm. <gülüyor> <gülüyor>